2023'e tüm hızıyla devam ediyoruz. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi de söz isteyeceğimiz parti Hür Deva Partisi Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Beyefendi. Bu partinin kısaca adı HÜDA PAR. Islah edilmemiş bir başkanlık sistemiyle yola devam edilmemeli diyor. Yani ıslah edilmiş bir başkanlık sistemini öneriyor kısacası. İslamsız bir Kürt devleti vardır diyorlar. İslamsız bir Kürt devletinin varlığından bahsediyorlar. Üç tarafı sularla çevrili Elazığ susuzlukla mücadele ediyor diyorlar. Aynısını üç tarafı sularla çevrili Türkiye Cumhuriyeti'nin denizleriyle çevrili yani. Türkiye Cumhuriyeti'nin etrafı denizlerle çevrili ama suyu düzgün kullanamıyor muyuz diyorsunuz gibilerinden anlıyoruz bunu biz. Bu söz doğru mu yanlış mı ona halk karar verecek. Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi, Türkiye'nin en büyük meselesi Kürt meselesi diyorsunuz. Buna nasıl karar verdiniz bunu anlamış değiliz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisi büyüyor. Ama zamlarla büyüyor diyorsunuz. Bu doğru olabilir. İslam düşmanlığı sistemsel bir projenin Selahattin Eyyubi'nin deneyimleri derinlemesine inceleme altına alınmalı diyorsunuz. Derinlemesine öyle çok ele alınacak konular var ki saymakla bitmez. Genç yaşta evlenmeyi engelleyen engellerin önü açılmalı. Engeller kaldırılmalı. He ya, he ya, gencecik 60 yaşında bıldırcın gibi kızlarla evlenin öyle mi? Yok öyle yağmazsanın böreği, yok yok. Eğitimin en büyük sorununu dile getirmişler. Helal olsun demekten başka benim söyleyecek sözüm yok buna. Öğretmenlerin maaşları en kısa zamanda düzeltilmeli diyorlar. 10 yıl önce bir öğretmen 1000 dolar alırken şimdi şu anda 500 dolar alıyor diyorlar. Bu büyük adaletsizliktir diyorlar. Eyvallah, doğru söylüyorsunuz. Bu haksızlıklar bir an evvel düzeltilmeli. Daha daha nece haksızlıklar var bir bilseniz aklınız durur aklınız. Ama 190 fetva hattını aradığımız zaman bizi Bize kul hakkının çok çok günah olduğunu, kulla bu dünyada helallaşmadan öbür dünyaya gidersek bizi felaket cezalara çarptırılacağımızı söylüyorlar. Cehennemin koyu yerinde yanacağız böyle en kızıl ateşinde, kor ateşinde böyle cız yapacakmışız.
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
Sayın Zekeriya Başkanım, eğer bu partide devam ediyorsanız, devam ederseniz seçimlerde başarılı olacağınıza inanıyorsanız bize söz veriyor musunuz? 2023'te Cumhur Reisliğine adaylığımı koyacağım diyebiliyor musun? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştun mu?